S U I ağının en büyük likidite sağlayıcısı olan Cetus hacklendi değerli arkadaşlar. Toplamda iki yüz altmış milyon dolarlık bir para hop hackerların eline geçti. Hackerlar artık herhalde Ethereum'un bu yükselişinden çok fazla şey olamadılar, tatmin olamadılar. dört yıl önceki fiyatlar olduğundan dolayı <laughs> şimdi bu çalmış oldukları parayla da gidip Ethereum alıyorlar. Ağ değiştiriyorlar. Büyük ihtimalle parayı farklı bir şekilde kendi paralarına yapacaklar. Kara paraları kendilerince bir şekilde aklayacaklar. Sen bir projenin, blockchain projesinin en büyük adamlarından birisin ama sistemlerinde çok büyük sorunlar yaşıyorsun ve kodlamalarda, belli başlı olaylarda çok büyük güvenlik açıkların var. E, bu tabii ki de olayın hemen arkasından şöyle insanların kafalarında soru işaretleri oluyor. Yani büyük ihtimalle diyorlar ki bunu bilerek yapıyorlar. Evet, yani bakın yanlış duymadınız, bunu tamamen bilerek yapıyor da olabilirler arkadaşlar. Şimdi sonuçta bir cezası yok, bir şey yok, zartı yok, zurtu yok. Kendi içlerinde de bunu belki parayı aldılar, yan ceplerine koydular. S U I bu konuyla alakalı çok fazla etkilenmedi. Çok fazla da geri fiyat çekilmesi yaşamadı. Çünkü bu adamlar, yani S U I tarafına baktığınız zaman bir şekilde bir fon toplayıp bu kaybetmiş oldukları parayı tabii ki de buranın yerine eklerler arkadaşlar. Yani likidite konusunda herhangi bir sorun yaşayacaklarını düşünmüyorum. Ama Cetus'la alakalı tabii ki de söylemem gereken birkaç tane olay var. Bunlar bu konuyla çok fazla büyük ihtimalle geri şey yapamayacaklar. Yani bir para toplama konularında veya buna benzer olaylarda çok büyük sorunlar yaşayabilirler. O M gibi, F T X gibi, işte Launch gibi, U S D C gibi belli başlı sorunlarla karşılaşacaklardır ve bu durum emin olun ki bunların hiç umurunda bile değildir. Çünkü bu hack olayının arasında büyük ihtimalle kendileri de belli başlı satışlar gerçekleştirmiş olabilirler. Yani adamlar işte millet zarar etmiş, o olmuş, yüzde kırka yakın bir, hatta yüzde altmışta pardon bir geri çekilme yaşadı. Emin olun ki bu geliştirici ekip tarafından çok fazla umursanmıyor. Şu an fiyatına da zaten baktığınız zaman bu sabahki düşüşün hemen arkasından yine <laughs> Launch gibi böyle bir yataya bağladı. Yeni bir Luna vakası, yeni bir Launch vakası veya işte F T X vakası, bunun gibi olayla devam edecek. İlerleyen zamanlarda da zaten bunu izleme listesine alırlar. İzleme listesinin hemen arkasından da zaten içeride hacim macim para hiçbir şey kalmaz. Hele ki Bitcoin birazcık daha böyle geri çekilmeye devam ederse, yani sert bir şekilde geri doğru çekilmeye başlarsa emin olun ki ortalık tamamen elli altı olacaktır Cetus için. Ama S U I gerçekten ciddi anlamda bu konuyla alakalı tutunumu gerçekleştirdi. Büyük ihtimalle ellerinde bu konuyla alakalı belli başlı fonlar var ki bu adamlar bundan çok fazla etkilenmedi. Şu an için bu konuyla alakalı anlatabileceklerim bunlar. Kafanıza bir şey takılırsa Twitter hesabına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.